Yazar. Aziz Mahmud Hüdayi Kuddise Sırrı Sultan birinci Ahmet'in şeyhi Üsküdar'da yatıyor. Bir gün sandalla şeye geçiyor, e, Sirkeci tarafına geçiyor. Sandalda işte müşteriden bir tanesi yeniçeri, asker. Onu görüyor böyle, bakıyor ki bu bayağı şey, dertli bir adama benziyor, sıkıntısı var gibi vesaire. Diyor ona, efendi efendi hayrola diyor. Nereye gidiyorsun diyor. Mürşid aramaya diyor. Dede, yeniçeri. Diyor ki ne yapacağım mürşidi diyor. Ben ona bir şey yapmayacağım diyor. O bana yapacak diyor, ne yapacaksa diyor. Uyanığa bak. Ben ne yapabilirim ki Allah'ın dostuna diyor. Onlar bana yapacak diyor. Bana doğru yolu gösterecekler. Beni hidayete ihsal edecekler, ulaştıracaklar diyor. Biraz param var. Bin tane altınım falan var dedi. Aa, buradaydı onlar. Onları da ona vereceğim ben dedi. Ben sıfır olacağım ben dedi. Aziz Mahmud Hüdayi dedi ki ona, peki oğlum dedi, onları bana ver dedi. Ben senin mürşidin olayım. Tamam dedi, eyvallah. Verdi. Dedi ki bizim yolda paraya tamahkarlık yoktur. Bin tane altını attı Marmara Denizi'ne. Sonra sandal yolculuğu bitiyor, Sirkeci'ye geliyor, Aziz Mahmud Hüdayi zıplıyor, atlıyor kenara. Bu sefer burada atladığı gibi yakalıyor önden. Hey üstad diyor, nereye gidiyorsun diyor. Beni nereye bırakıyorsun diyor. Hani sen benim mürşidim diyor. Tamam diyor, acele işim var diyor. Ayasofya Camisi'nde erenlerin toplantısı var diyor şu an. Rical-ül Gayb, Mevla'nın dostlarının toplantısı var diyor. Toplantı yetişmem lazım diyor. Peşimi ta- e, peşimden gel, beni terk etme diyor. Ben ne yaparsam onu yapacaksın diyor. Ben ne yaparsam onu yapacaksın. Yalnız bize karışma diyor. Bir kenara böyle sin, bir direğin arkasından bizi takip et. Orada bir istişare, bir, bir şeyin görüşmesi yapılıyor. Erenlerin böyle hali vardır. Kütüphanede neler var neler, eski yazma kitaplarda bunlarla alakalı. Rical-ü Gayb, falan gün hangi tarafta, falan gün hangi tarafta. Neticede e, bitiyor istişare ve sonunda oy birliğiyle bir karar alıyorlar. Diyorlar ki haydi şimdi kim sabah namazını nerede kılacaksa minareye çıkalım, oradan uçsun gitsin, e, orada namazını kılsın. Mevla'nın bir dostu çıkıyor minareye, e, geliyor şerefinin kenarına. Ben diyor e, Kahire'deki Ezher Camisi'nde sabah namazını kılmak üzere. Bismillah diyor, haydi uçuyor gidiyor. Keramet. Öbür şeyh efendi geliyor, ben diyor Mekke-i Mükerreme'de Harem-i Şerif'e gidiyorum. Hadi bana eyvallah, esselamu aleyküm, pır, o da uçuyor gidiyor. Öbürü geliyor, ben Ömeriye Camisi'nde kılacağım diyor, pır uçuyor gidiyor vesaire. Aziz Mahmud Hüdayi de e, çıkıyor şerefeye, arkasında da bu yeniçeri. O uçacak ya, bu da arkadan uçacak. E, işte Aziz Mahmud Hüdayi'nin gittiği yere sabah namazını kılacak. Aziz Mahmud Hüdayi buyurdu ki, ben de Şam'a gidiyorum dedi. Şam'a Şam'a dedi. O da fırladı gitti. Şimdi sıra geldi bu müride.
Şa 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 Şam'a gideceğim ben. Şa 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 Şam ya şa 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 ama atlayamıyor bir türlü. Neyse sabah namazına e, ezan okumak üzere müezzin minareye çıkıyor. Adam bakıyor ki orada birisi böyle şa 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 şaşalayıp duruyor orada vesaire. Ulan dedi, hırsızı yakaladım ben şimdi. Ulan kaç günden beri işte minarede efendim şeyleri, mahyaları bilmem ne kandilleri araklayan sen misin lan dedi. Yürü aşağı, aldılar bunu getirip inzibat amire teslim ettiler. Adam anlatıyor hikayeyi ama kim tınlar ki? Şudur budur neyse zar zor ikna etti vesaire, sonra onu başka bir makama çıkardılar. O makamda bulunan zat buna dedi ki, bana bak dedi, yani paraya e, kıyma noktasında hiç tereddüt etmedin dedi. Aferin dedi. Ama dedi, para gibi canına niye kıymadın dediler. Hani bin tane altın verdi Aziz Mahmud Hüdayi'ye. Onu, onu feda etti. Paraya kıydığın gibi canına kıyamadın değil mi dediler. Evlat, evlat dediler. Mürşidin yolunda can vermek gerek. Seni de can veremedin dedi. Aziz Mahmud Hüdayi çıkarttı altınları, böyle bir, bir torba denizden al dedi altınlarını geriye dedi. Sen bize yaramazsın dedi. Ne demek oluyor bu? Seviyorsan can istiyorlar, can, can. Atlasana ulan. Ama adam şa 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 şa. Bir türlü Şam diyemedi herif yani. <laughs> Kaldı. Şimdi biz de iyi gidiyoruz da bazı yerlerde böyle işte e, tökezliyoruz ama yani iyiler yok değil. Biz Şam mı diyeceğiz, başka bir şey mi diyeceğiz? <laughs> Onu da beceremiyoruz işte böyle. Yani elimiz ayağımız dolaşıyor. Allahu Teala mahruminden eylemesin.